Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survival oynayacağız. Ee, benim ayarlarım üstünden sıfırlandığı için bakın yani şöyle oluyor. Ayarlarım böyle değişik değişik şey oldu. Ben de düzelttim. O yüzden e, maalesef böyle oyunu baştan yüklettim. Maplerim silindi falan. Ee, ama bir şey olmaz, tamam, biz de yenisini yaparız. Aslında bir şey olur ama bir şey olmaz. Bizim için bir şey olmaz. Bir şey olur ama bir şey olmaz. Boş verin, hadi sallayın. Ee, ve size çok teşekkür ederim. Ee, on aboneye kadar benimle olduğunuz için. Sizi çok seviyorum. İyi ki, ki, e, iyi ki de benim yanımdaydınız. O on tane abone olan kişilerin hepinize selam söylüyorum. Teşekkür ederim hep benim yanımda olduğunuz için. Abone olduğunuz için. Videolarıma like attığınız için. Çok teşekkür ederim. Ee, inşallah bu videoya dört tane like gelir. Bazıları böyle e, baya baya söylüyorlar ama yani benim on videom olduğu, on abonem olduğu için dört tane like istiyorum. Çok bir şey istemiyorum lütfen. Sadece dört tane like istiyorum. Sizinle beraber tam on abone. on aboneye kadar çektik. Teşekkür ederim. Öyle. Ee, uzun zaman video çekmiyordum. Neden? Çünkü ee, tabletim de habire şarjı bitiyordu. Şarjı bitiyordu. Annem sonra sakladı tableti. O yüzden video çekemedim. Artık böyle Clash of Clans falan çekeceğim. Agari'yi oynamamı annem yasakladı. Çok sinirleniyorum diye. O yüzden Agari'yi unut. Unutalım. O yüzden Agari'yi çekemeyeceğiz. Başka şeyler çekelim yani. YouTuber'lar hep Agari'ye mi çekiyor? Başkalar, başka şeyler de çekiyor. Başka oyunlar bulmaya çalışayım. Güzel oyunlar biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Daha eğlendirici videolar için söyleyebilirsiniz. Ee, şey, ne serisi çekeyim falan. Onları söyleyebilirsiniz yorumlarda. Bu bölümde böyle bir şey yapacağız. Ben ya eskiden yapmıştık ya. Böyle. Ee, şey yapmıştık. Hatta nasıl söylesem. Aa, hatırlayamadım. Hmm, evi evimizi şey yapmıştık. Ağaç ağaç yapmıştık. Ee, bir tane server öğrendim arkadaşlar. Minecraft'ta e, P, P diyorum. Neyse, Allah düştüm. Ee, dur lan dur. Çok iğrenç oluyor. Dur dur. Hah. T M nokta L B S G nokta net Ay bir yer öğrendim. Güzel yani. E, Hunger Games'in takımlı hali. Ondan da çekeceğim. Ama ben de şöyle oluyor. Yukarı çıkamıyorum yani. Oyunda bir şeyler oluyor. Yani hep benim kaderimde var yani bunlar.
Bir de şey olsaydı güzel olmaz mıydı sizce de? Ee, doğada hani seed ekiyoruz ya, seed'den bir şey çıkıyor. Onun direkt verilmiş hali çıksaydı biz kesseydik böyle ne güzel olurdu. Oh, karpuz bolluğu, kakao bolluğu. Biz buraya böyle tarla falan yaparız. Ağaç ev mi yapayım yoksa şey mi? Normal bir ev mi? Onu da yorumlara yazarsınız. Şöyle bence ağaç ev yapayım ya. Evet evet ağaç ev yapacağım. Ama büyük bir yer bulmam lazım. O da o da bayağı uğraştırır. Ve büyük yer bulduk. Şurası güzel. Yapmasam mı dedim ama yapacağım. Ama bayağı lazım şimdi bana. Sen hemen eve ev yapmaya koyalım. Aa, şunları koyalım. Şunları da al. Aa, orada kaldı herhalde ama neyse onu salla. Bir şey olmaz. Hı. Şunu da alalım. Ya sıkı bloklar falan o serimizi bitirmiş olacağız artık. Bu da son bölümümüzde. Eski günler. Ah eski günler. Şimdi şu ağaçtan toplayalım. Bir tane toplayalım ama gerek yok bunlara. Burada bol bol var. İşte böyle ağaçları toplayalım. Agario yemin ederim daha dün dünden önce hayır dün aynen dün şey oldu. Pardon pardon pardon. Dünden önceki gün birinci oldum. Hatta ismim şeydi. Türk'üm oldu. Aynen. Hayır, Türk'üm takım. Türk'üm takım da ismim. Sineklik. Sinek. Aynen sinek. Örümcek değildim. Ama e, bu arada Agarya'da yeni yeni geldi. Böyle Abililer falan geldi. Kaktüs falan geldi. Arada e, şey çekeceğim ama Agarya'ya çekeceğim annemden izinsiz. Şöyle bayağı ağaç topladık. Karpuz. Ne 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 karpuz yiyelim. Karpuz ha tamam iyi. Yarım dolduruyor sanıyordum ben karpuzu. Aha, orada da karpuz yeri var. Oraya da hemen gidelim de. Buralar güzel değil gibi geldi bana. Bayağı ormanlık. İşte öyle. Ee ne yapsak? Minecraft videosu çekeceğim de nereye kadar ne çekeceğim yani? Ne çekebilirim? Online oyun mu oynasam yoksa başka şey mi? Zaten burada olmuştum.
Böyle normal oyunlar falan mı? Şey düşünüyorum ben. Ee, Samsung'larda oluyor bilmiyorum ama inşallah oluyordu. Ben var diye hatırlıyordum. Online e, şey kafa topu e, kafa topu. Online diyorum. Ceza kafa topu. Lan şuraya bir gidemedim lan. Gıcık oldum ya. Aynen ben cezalı cezalı değildi belki. Tamam cezalı çekerim ama facecam'im yok. Facecam yapmayacağım biliyorum ama yapmak istemiyorum. Cezalı olduğunu nereden anlayacağız? Anlayacağız. Cezalı çekmem ben de yani, Allah Allah. İlla cezalı mı çekeceğiz yani, güvenemiyorum ya. Ya dur dur lan dur gerizekalı dur dur. Dur dur. Baya yiyecek ihtiyaçlarımızı karşıladık. Şuraya bir domuz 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 geber. Domuz domuz neredesin domuz? Domuz domuz ver lan domuz, geber geber geber. Geberttim seni. Kill. What the... Oğlum ne anırıyorsun lan? Dışarıda anırıyor birisi. Belki duymuşsunuz da görmemişsindir yani. Şöyle şunu da keselim. otuz kırk olsun da. Ne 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 ne. Lan niye gelmiyor? Ay Allah, yere mi düşüyor? Kesin yere düşüyor. altı, on iki. Aynen. Yani iki altmış dörtlük bloğumuz çıkacak. Bir de üçüncüsü çıkmayacak aslında ama üçüncü kalacak. Geber inek, geber senden. Çok oha! Nah lan boşuna gitti. Gel şunları keselim ha. Lan inek. Ya bir tane, bir tane bir et çıktı be. Ne oldu? Boşuna şey yaptım ya. Artık bir de Skyblock e, şey yapacağım. E, serisi yapacağım. Öyle arkadaşlar yani güzel oluyor çünkü Skyblock. Aslında çok like atmıyorsun ama yani o konuda biraz sıkıntılı. Onu görmüyor değilim, anlamıyor değilim. Like atmanız lazım. Artık iyi bir karar aldım. Her videoya en az üç tane like gelmesini istiyorum. Lütfen. Oha. Aa, ben de bir şey var sanırım. Lütfen. Tam üç tane like.
Çok güzel videolarda dört gelmesini istiyorum bakın. Tamam mı? Çünkü öyle hemen beleş beleş izlemekler yok. Her dislike sıfır. Zaten o konuda iyiyiz de. Hiç dislike olmuyor. İyi. Dediğim gibi arkadaşlar siz gerçekten teşekkürüm. Ee, on tane e, aboneye kadar benimle geldiğiniz için. Aa, aman lan iyiyim. Oh sağ ol kanka. Dur bunu kapatacağım oğlum. İlk günden defa olmaz. Bunları toplayayım da oh beleş mal. Şunları da alalım. Tavuk. Ama şimdi yapmayalım da artık. Hemen şu beş dakikada evimize yapabileceğim mi bilmiyorum ki de gerçi iki dakikada yer bulamam. Bunlar da güzel olmaz ya. Ha şurada. Şurası iyi. Çık ya çık çık. Bir yerler ya burası ya. Aman evsiz kalacağım yine. Hep evsizsin Burhan ya. Senin kaderinde var evsizlik. Çıktı mı? Yünle çıktı. Aha burası iyi. Aha, yerleştir, yapıştır buraya. Yapıştır. Çok güzel. Çok da güzel yani siz yani. Nereye beğenmiyorsunuz? Ulan. Ya işte ayarlar değişti ya. Ya al işte yapamıyorum. Bu ne kahretsin ya. Crafting table. Hah. Tam şuraya basmam lazım artık. Ee, ee, tamam. Bu gibi oldu ya. Keşke oynamasaydım ayarlarla. Şimdi buraya yapmayacağım. Ne evsiz olacağım. Allah kahretsin, ne evsiz olacağım. Gıcık oluyorum. Neyse hemen şuraya yapayım işte. Ee, şöyle. Hmm, evet şöyle yapalım. Şöyle. Sınırı çekelim. Bunun basit basit bir yapayım. Gerçi basit, neyse basit bunun. Basit ya. Önce basit bir ev oldu. Sonralardan da düzeltiriz. Şöyle. iki altmış dörtlük yeter gibi geldi. Ya önüme koymuyorum da nereye koyuyorsam koyuyorum yani. Gıcık oldum. Şöyle manzarayı izlesin ne güzel. Ne koysan ya, ne koysan ya. Şurayı da kapatalım. Kapıyı kapat. Şöyle.
Buraya da. Of, düştüm. Şöyle. Şurayı da kapatalım. Oha, bir altmış dört bir bunun için harcadım ben. Kesin yetmeyecek. iki altmış dört. Evin yapısı değişik olduğu için yetmeyecek. Şuraya biraz işte iki üç tane oturak yaparım. Yo, yeter la. De şuraya bir tane daha yapmam lazım. Çünkü orasının oranın öyle kalmasını istiyorum. Böyle, buraya da yapalım. Alsın lan şunu. Ha. İşte ayarlarda şeyler kaydı. O yüzden böyle zor ekliyorum. Şöyle. Hmm. Hmm. Evet. Evet. Aynen. on dört dakika dakikamız olmuş. Ne ara geçiyor o kadar dakika ya? Zaman çok hızlı geçiyor. Neyse. Kapatalım. Allah'tan evimizi yapabildik. Hı. Hı. Böyle. Şöyle. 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 Bunu da böyle. Böyle. Hı hı. Yetiyor herhalde. Hı hı. Evet. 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 Hı hı. Evet. Koy. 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 Evet. Tamam, güzel. Güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Çok da güzel denemez ama güzel ya. Şöyle. Tamam. Bu videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Like atmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.